Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Kitabı 1. Ünite Arkadaşlarımın Davranışları Metni Etkinlik Cevapları sayfa 23, 24, 25, 26'yı inceleyeceğiz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi İpekyolu Yayıncılık Kitabı 1. Ünite Arkadaşlarımın Davranışları Metni. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 23'ten 26'ya kadar. Soru: Oyun oynarken arkadaşımızın size nasıl davranmasını istersiniz? Açıklayınız. Cevap: Oyun oynarken arkadaşımın nazik, adil ve saygılı davranmasını isterim. Sırasıyla oynamaları ve kurallara uymalarını beklerim. Soru: Aşağıdaki panoda yazılı olan değerlerimizi koruyunuz. Bu değerlere sahip olmanın arkadaşlık ilişkilerini nasıl etkileyeceğini anlatınız. Merhametli olmak, dürüst olmak, saygılı olmak, güvenilir olmak, vefalı olmak, doğru sözlü olmak, yardımsever olmak, arkadaşlarımın haklarını korumak. Cevap: Bu değerlere sahip olmak arkadaşlık ilişkilerini güçlendirir. Karşılıklı güven, saygı oluşmasını sağlar. Arkadaşlarımın haklarına önem verdiğimi gösterir ve arkadaşlarımın bana güvenmesini sağlar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 24 cevapları. 1. Arkadaşımızın güvenini kazanmak için neler yapmalıyız? Cevap: Arkadaşımın güvenini kazanmak için verdiğim sözleri tutmalı, dürüst olmalı, sınırlarımı saklamalı ve onlara yardım etmeliyim. 2. Arkadaşlık ilişkilerinde nelere dikkat edersiniz anlatınız. Cevap: Arkadaşlık ilişkilerinde saygılı, anlayışlı ve yardımsever olmalı, arkadaşlarımı dinlemeli, haksızlık yapmamalı ve birlikte kurallara uymalıyım. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 25 cevapları. 1. Aşağıda verilen durumlarla karşılaştığınızda ne yapmanız gerekir? Doğru olan seçeneği işaretleyerek cümleyi tamamlayınız. Cevap: Arkadaşımın tartıştığını görürsem haklı olanı savunurum. Kantinden alışveriş yaparken sıraya girerim. Arkadaşımla oyun oynarken arkadaşımın hakkını gözetirim. Okul eşyalarımı ihtiyacı olanlarla paylaşırım. 2. Aşağıda verilen sözcüklerin her birini kullanarak 4 cümle yazınız. Paylaşmak, saygı, sevgi, dürüstlük. Cevap: Arkadaşımla yiyeceklerimi paylaşmak beni mutlu eder. Herkesin düşüncelerine saygı göstermeliyiz. Ailem ve arkadaşım bana sevgi gösterdi. Verdiğim sözleri tutmak dürüstlük gerektirir. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 26 cevapları. 3. Arkadaşımızda olmasını istediğiniz özelliklerin yazılı olduğu bulutları boyayınız. Cevap: kibar, dürüst, yardımsever ve sevecen bulutları boyayınız. 4. Aşağıdaki cümlelerde doğru olan davranışların yanındaki çiçeği boyayınız. Cevap: Doğru olarak işaretlendi. İyi bir arkadaş arkadaşına yardımcı olur. Doğru olarak işaretlendi. İyi bir arkadaş verdiği sözü tutar. Yanlış olarak işaretlendi. İyi bir arkadaş sadece kendini düşünür. Doğru olarak işaretlendi. İyi arkadaş eşyalarını arkadaşlarıyla paylaşır. Yanlış olarak işaretlendi. İyi bir arkadaş kavga etmekten hoşlanır. Doğru olarak işaretlenmiştir. İyi bir arkadaş oyunun kurallarına uyar. Yanlış olarak işaretlenmiştir. İyi bir arkadaş kimsenin oyununu almaz. Doğru olarak işaretlenmiştir. İyi bir arkadaş arkadaşının sırrını kimseye anlatmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.